Japonya'daki büyük tsunamilerden sonra hayatta kalanların sevdikleriyle bağ kurabilmesi için Itaru Sasaki isminde bir sanatçı rüzgar telefonu, yani wind phone diye bir şey tasarlıyor. İçinde de bir tane basit telefon ve not defteri olan bir telefon kulübesi. Bu telefonun hattı hiçbir yere bağlı değil. İnsanlara şu söyleniyor: kaybettiğiniz kişileri arayın. Onlara ne söylemek istiyorsanız onları hissederek o anı yaşayın ve rahatlayın. O telefonun ucu hiçbir yere bağlı olmasa da kaybettiğin insanlara ulaşabiliyorsun. Benim kimi arayacağımı biliyorsun. Sanırım bir şey söylemek yerine onun sesini duymayı beklerdim. Ve duyardım, biliyor musun? O sesi duyardım.
Yine duyarsın.